Futbol Arena'dan mutlu günler. Bugün sizlere Galatasaray'ın devre arasında Brentford'dan kiraladığı Halil Dervişoğlu'nun kariyer basamaklarını anlatacağız. Hollanda'dan İstanbul'a kadar uzanan bir kariyer hikayesi var 22 yaşındaki futbolcunun. Hadi başlayalım. Halil Dervişoğlu 8 Aralık 1999 tarihinde Hollanda'nın Rotterdam bölgesinde dünyaya geldi. Aslen Trabzonlu bir ailenin çocuğu o. Zamanında ailesi Hollanda'ya daha iyi geçim şartlarına kavuşabilmeleri açısından göç etmiş ve futbola da burada başlıyor. Ondaki yeteneği ilk keşfedense aslında babası Muzaffer Dervişoğlu. 10 yaşında çocuğu Sparta Rotterdam'ın altyapısına yazdırıyor ve işte Halil Dervişoğlu'nun futbol hikayesi oturduğu şehrin takımında başlıyor. Halil Dervişoğlu 10 yaşında girdiği Sparta Rotterdam'da 17 yaşına kadar alt yaş kategorilerinde iyi bir eğitim alıyor ve aynı zamanda kulübün gelecek vadeden oyuncularından biri konumuna geliyor. Sparta Rotterdam'ın as takımı ise Tweede Divisie'de mücadele ediyor. Yani Hollanda'da 3. lig seviyesinde mücadele ediyor bu takım. 2017-2018 sezonunda Halil Dervişoğlu takımıyla gerçekten çok iyi bir performansa imza atıyor. Burada 26 maçta 21 gol atınca Mayıs 2018'de sözleşmesi uzatılıyor. 2017-2018 sezonu onun açısından gayet güzel bir sezon oldu. 2018-2019'da ise Sparta Rotterdam 2. lige yükseliyor Hollanda'da ve düzenli olarak forma şansı bulmaya başlıyor Halil Dervişoğlu. Ve sergilemiş olduğu performansla Sparta Rotterdam'ın Hollanda Eredivisie'ye, yani en üst kategorideki lige yükselmesine çok yardımcı oluyor. 2019 sezonunun sonundaysa yavaş yavaş Türk takımlarının da ilgisini çekmeye başlıyor Halil Dervişoğlu. Trabzonlu bir ailenin çocuğu olduğunu söyledik. Sempati duyduğu takımsa Trabzonspor ve o dönem 2019 yazında Trabzonspor'un temasları da oluyor. Aynı zamanda Galatasaray ve Beşiktaş da yakından takip ediyor Halil Dervişoğlu'nu. Bir de üstelik A milli takımımızın alt yaş kategorilerinde düzenli forma şansı bulunca Halil Dervişoğlu Türk milli takımı için gelecek vadeden birine dönüşüyor. Hal böyle olunca özellikle işte İstanbul temsilcileri ve Trabzonspor onu transfer etmek için yarış haline düşüyor. Hatta bu yarıştan çok sıkılan biri var. O da Sparta Rotterdam Teknik Direktörü Hank van Stee. Bir açıklama yapıyor. Türk kulüplerinden bıktım diyor. Aslında Halil Dervişoğlu'nun da ne kadar önemli bir isim olduğunu buradan da anlıyoruz. Çünkü Hoca için çok kıymetli. Genç futbolcu 2019 yazında Trabzonspor için fedakarlık yapmaya hazır olduğunu söylemişti. Tabii bu bir iddiadan ibaretti. Bunun gerçeklik payı var mı yok mu henüz bilmiyoruz. Fakat Trabzonspor transferi gerçekleşmedi onun için ve İngiltere macerası 2019 yılında başladı. 3 milyon euro karşılığında Brentford onu transfer etti. 1 Ocak 2020 itibarıyla bu takımın formasını giyecekti. Peki 1 Ocak 2020'ye kadar ne yaptı? Sparta Rotterdam'da forma giymeye devam etti. Brentford da aslında onun için bir basamak olacaktı. Gözü yükseklerdeydi çünkü Halil Dervişoğlu'nun, hala öyle. Burayı basamak olarak kullanmak için ekstra antrenmanlar yapmaya başladı. Kendini geliştirmek adına bütün hocalarından kendine bir şeyler katmaya çok yatkındı ve nihayetinde takımın teknik direktörü Thomas Frank'ın gözüne de girmeyi başardı. Thomas Frank bakın Halil Dervişoğlu için neler söylüyor. Halil harika bir yetenek. Her şeyi biraz biraz yapan bir forvet. İki ayağıyla bitirebilir. Kafa toplarını iyi kullanabilir. Adamı eksiltebilir. Etkili koşular yapabilir. Aynı zamanda genç bir oyuncu ve önü açık. Teknik kadromuz gelişmesine ve yapabileceği en yüksek seviyeye ulaşmasına yardımcı olacaktır. Yalnız adam hakkında böyle söylüyorlar ama çok fazla forma şansı da vermiyorlar. Bu da işin ilginç bir tarafı. Tabii genç oyuncu sırasını bekliyor haliyle. Ancak 2020-2021 sezonunda oyuncuyu pek fazla oynatamıyorlar. Neden? Çünkü forvet sıralamasında Marcus Forss ve Os Oyas takıma yeni imza atan Ivan Toney'in çok gerisinde kalıyor. 6 Ekim 2020 tarihinde oyuncu tekrardan Hollanda'ya dönüyor ama bu sefer durağı Twente. Twente'de kiralık olarak forma giyiyor yarı dönem ve dönüşü de Ocak 2021'e denk geliyor. Gelir gelmez FA Cup mücadelesinde Middlesbrough ile karşılaşıyor Brentford takımı. Karşılaşmayı 2-1 kazanıyorlar. Atılan gollerden biri de Halil Dervişoğlu'ndan geliyor. Ancak Türkiye'de de o dönem devre arası transferinin olduğu bir dönem. Galatasaray'da forvet arıyor. Neden? Çünkü Falcao'nun uzun süren sakatlığı var. Mustafa Muhammed'le anlaşma sağlandı ama Oğulcan Çağlayan'ın o dönem cezası vardı. Babel istikrarsız bir oyuncu. Buraya genç bir oyuncu yatırımı yapmak istiyor ama opsiyonsuz bir şekilde Halil Dervişoğlu'nu kiralıyor Galatasaray. Fatih Terim'in önem verdiği, gelecek gördüğü isimlerden biri Halil Dervişoğlu. Son vuruşlarda, son pozisyonlarda biraz etkisiz kaldı ama Fatih Terim'e göre Halil Dervişoğlu'nun şanssızlığından kaynaklanan bir durumdu bu. Halil Dervişoğlu teknik becerisi yüksek. Saha içinde statik durmak yerine gezen santrfor pozisyonunun yanında sağ ve sol forvet pozisyonlarında da görev alabilen bir oyuncu. Birebir de çok etkili Halil, gol vuruşları da belli standardın üzerinde. Galatasaray'da birçok kez girdiği pozisyonları değerlendiremedi ama az önce de bahsettiğimiz gibi bunda şanssızlık da çok büyük etkendi. Sadece gol atmakla var olmayan bir oyuncu.
Etkili koşular yapabiliyor. Çapraz koşuları çok etkili. Adam da eksiltebiliyor. Hızı ve çabukluğu yeterli ama fizik gücünü biraz daha yükseltmesi lazım. Çünkü burası Türkiye. Gaddar stoperler var ve savunma futbolu oynatan birçok teknik adam var. Ve dolayısıyla burada hücum repertuarını da oldukça geliştirmesi gerekiyor eğer Galatasaray'da kalırsa. Bugün sizlere Halil Dervişoğlu'nun kariyer hikayesini anlattık. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.